Açtı 18.
Yayın yasağı bebek konusuyla ilgili değil ki. Bebeğin o görüntüsüyle ilgili.
Sosyal medya, her türlü haber.
Şey çekmez.
Hastamızın şu an genel durumu stabil seyretmekte. Hani geldiği duruma göre biraz daha iyiye gidiyoruz. Yapılan tetkiklerinde, çekilen kontrol tomografilerinde kanamasında bir artış saptamadığımız için cerrahi bir müdahale şu aşamada gerek duymadık. Şu an bilinci açık durumda, solunumu rahat, hatta yavaş yavaş beslenmeye de başlandı. Ama yoğun bakımdaki tedavisi bir süre daha devam edecek. Şu an gözlem altında takibe devam ediyoruz yani.
Anne şu an yanında mı?
Evet, şu an annesi yanında. Evet, beraberler.
Mesela
Yani şu an hani zaten annesi bebeğini besliyor ama geçirdiği travmadan ve kanamadan dolayı beslenmesi şu aşamada yetersiz. Hani bundan dolayı zaten yoğun bakımdan çıkarabileceğimiz düzeyde değil. Ama bu sebepten dolayı ilaç tedavisiyle devam ediyoruz. Ama haliyle annesinin de geçirdiği bu travmadan dolayı da bir psikolojik olarak bir bozukluğu var. Onunla alakalı da zaten Aile ve Sosyal Politikalar Birimimiz ilgileniyor.
Hayati tehlikeyi atlattı mı hocam peki?
Yani hayati tehlikeyi henüz tam olarak atlattı diyemeyiz. Bir daha erken, daha bizim hastanemize gelişinin 36. saatinde. Ama bu şekilde giderse kısa bir süre sonra belki yoğun bakımdan çıkartma durumumuz olabilir. Ancak bu tür hastalarda durum her an değişebileceği için yoğun bakımda takibe devam edeceğiz.
Çünkü hastamız çok var içeride.